Herkese merhabalar. Bu pozisyonda ve elim hiçbir şey değmeden nasıl çekim yaptığımdan bahsedeceğim. Sadece şu an koltukta oturaraktan bu kadar yükseklikte nasıl çektiğimden bahsedeceğim. Evet arkadaşlar. Pocket Gimbal A10. Şu şekilde. Ben bunu Temu'dan aldım. Ne kadar verdim şu an hatırlamıyorum. 1000 civarıydı sanırsam. Ben bunun bu kadar fonksiyonlu olduğunu bilmiyordum. Mesela şuradan açıldığını bilmiyordum. Yabancı sitede Türkçesi yoktu bunun. Ve şuradan bacakları var. Bir kaldıralım. Şöyle. Bu çıkıyor. Şuraya takılı. Şöyle aşağıdan. Girsene. Şurası dönüyor. Bluetooth'a bağlanıyor. Yukarıya kaldırdığımda güzel bir çekim yapabileceğim. Şurası otomatik. Dönüyor şu an. Çok tatlı. Aynı zamanda şu kafası çıkıyor. Şuraya takılıyor. Şurada ışığı var. Selfie modunda. Sonra ben bunu buradan çıkarabiliyorum. Sonra buraya takabiliyorum. Şu şekilde. Sonra ben bunu buradan çıkarıyorum. Selfie boyutuna takabiliyorum. Bu şekilde. Ondan sonra şuradan kilit yeri var. Ben bunu buraya sabitleyebiliyorum. Veya serbest bırakabiliyorum. Orasının için şuradaki dönmesi için. Şu an dönüyor bakın. Çok hoşuma gitti. Bir diğer tarafı döndüreyim. <laughs> Arkadaşlar burada şarj yeri var. Şöyle. Type-C diyorlar sanırsam. Tabii şöyle telefonu takıyorsun. Benim eski telefonum vardı, takayım. Yine şu an Temu'dan aldığım bir ayaklı tripod tarzı şey var. Onu taktım. Çok ucuz. Reklam oldu bu. Reklam değil. Paramla reklam yapamam. Ama yaptım. <laughs> Bakın. Telefon da bu şekilde. Çok iyi değil mi? Hop. Ben bunu çok beğendim. Ters takla attı şimdi. Diğer tarafa gidiyor. Bluetooth'lu olması çok hoşuma gitti. Bunu normal şarj kaç saat sürüyor bilmiyorum. Sizinle yaşayacağız onu. Şurası şöyle. Mesela uzattığımda az önce ilk videomda şöyleydi. Tabii yan taraf değildi. Sonra ikincisinde sanırsam şöyle ben onu düzelttim. Şöyle kilitledim burayı. İşte böyle durabiliyor. Demişimdir. Göstermişimdir. Bu çocuk çıkıyor. Mesela yukarıda aslında buradan da basabilirsin. Ama tekrardan bu çıkan özelliği koymuşlar. Ve bu şu an çalışıyor. Şu an burnun da altta girişi varmış. Şarj oluyor. Şurada bataryalı sanırsam. Hepsini görerek öğrendim. Gayet hoşuma gitti. Çok iyi. Yani ben beğendim bunu. Şöyle döndürüyorum dedim mi? Şöyle döndürüp kullanabiliyorum. Şu içerisindeydi. Şuraya sana takıverdim. Şöyle onu da göstereyim. Takıverdim. Ay çok hoşuma gitti. Evet, bu video böyle oldu. Niye böyle oldu bilmiyorum. Çok heyecanlandım bunu görünce. Çocuğum seni buraya takalım. Evet. Bunu galiba buradan çıkaracağım. Şöyle bir şey yazıyor. Çevireyim de ondan sonra. Şöyle çıkıyor gibi bir şey. Büyük ihtimalle çıkıyor bu. Şunu takalım. Girsene. Şimdi basılı tutunca kapanıyor. Şöyle döndürdüm. Ne yapıyorum şimdi? Basılı tutuyorum. Işığı sönecek. Sen de. Basılı tutuyorum. Ses çıktı. Hemen zaten düşüverdi. Bak.
Açıp kapatması da bu şekilde. Ben beğendim. Şöyle uzuyor. Bir tık sert. İyi mi kötü mü artık bilmiyorum ama bence gayet kullanışlı. Ne dedim ben? Pocket Gimbal A10. Yani verdiğim paranın gani ganisini aldığım bir ürün olmuş oldu. Bu da Türk olarak video açıklama bulamadım. Belki vardı, belki benim karşıma çıkmamıştır. Yukarıda Allah var, yalan olmasın. Benim hoşuma gitti. Şirin çok çekiyor, çok hoşuma gitti. Yani öğrendikçe zamanlı bir deneyimim olacak. İlerleyen zamanda aklıma gelen güzel fikirlerde falan size yardımcı olurum. YouTube kanalıma abone olursanız teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.